Yaklaşırken yanındaki kılavuz, yok diyordu. Burada kimse, durmayalım. Bu bir yıkık binadır. Yaklaşınca durdum baktım. İçerisi tam takır. Koca zaman sert eliyle ezmişti bu yurdu. Ruhuma bir acı, sessiz, garip elem duyurdu. Etrafında gördüğüm o baldıranlar, o katır, tırnakları o kamışlar, o çalılar, bir ağır hasta gibi hepsi sanki, baygın uyurdu. Sonumuzu, akıbeti düşünmeye başladım. Niçin böyle yürüyeyim, üzüleyim her adım, şu hiçliğe bile bile gidiyorken? Diyerek dalıyorum bir kavuktan beklenilmez bir uçuş. Bir kahkaha koptu. Yürü, yaşayana yol gerek, dedi sandım üzerimden gelip geçen o baykuş.
Bitti. Bu kadar mı? Hepsi bu kadar mı?
Efendim?
Bitti. Hepsi bu kadar mı diyorum Ali Canip Bey?
Beğenmediniz mi?
Neyi?
Şiiri Cenap Bey. Şiiri.
Şiir miydi bu? Ömer nasıl?
Sıhhati pek iç açıcı değil. Lakin iyi olacak. İnanıyorum.
İnşallah. Allah şifa versin, ne diyebilirim ki?
Eksik olmayın Cenap Bey, sağ olun. Biliyor musunuz?
Hı.
Sürekli çalışıyor Ömer. Ben de öyle. Yeni, taze, daha sade bir dil için didinip duracağım.
Aa yeter genç adam. İkide bir bana yenilik yenilik deyip durmayınız. Yenilikçi arıyorsanız işte karşınızda ben anıt eser gibi duruyorum. Yenilikmiş. Ben koskoca bir akım yarattım. Nelere göğüs gerdim, nelere katlandım ben. Yenilikmiş. Yenilik istiyorsanız açın da Şirin Nüvişte'yi okuyun efendim.
Estağfurullah efendim. Ben onu zaten okudum. Ben çok okurum. Ömer de öyle.
İyi.
<coughs> Monsieur Simon.
Ömer beyefendiciğim.
Takatim kalmadı doktor. Buraya kadar. Ben daha fazlasını yapamayacağım.
İstirham ederim Ömer beyefendi. Böyle lakırdı olur. Hadi bir miktar daha gayret gösteriniz. Az kaldı. Neticeleniyor. Bir diagnosis koymaya gayret ediyorum efendim, lütfen.
Boş ver doktor. Koyma bir şey. Kalsın böyle. Ben iyi değilim diyorum ya. Yeter, bırak beni.
Peki efendim. Zorlamayacağım zat halinizi. Hasta da olsanız ve dahi ben hekim de olsam sizin rızanız olmadan muayeneye devam etmem kabil değildir. E, Hipokrat'tan beridir bu böyle. Rıza olmadan olmaz.
Ben hiç korkmuyorum.
Lakin vücudum aynı fikirde değil. Ey gidi Ömer Seyfettin. Bu koca hayatın şu küçücük kiralık dairenin içine bile sığabiliyor. Ne görkemli üniformanla siyah cilalı çizmelerin kaldı geriye. Ne atın, kalpağın, kılıcın, ne de karanlık gecelerde yazdığın tomar tomar duygu yüklü sayfalar. Geriye bir tek hasta, cılız, yorgun bir adam var. Tam da gözlerimin içine bakmaya çalışan. Ne fena. Bir zamanların deli şairi şimdi ne halde?
Baba?
Güner!
Baba, ben hiç gitmem. Daima yanında kalırım.
Sen hiç gitme kızım.
Ben daima yanında olacağım baba.
Bana bir şey olursa eğer tek ümidim sensin. Sen de yaşama ümidimsin Güner.